İmparator Y T B'ye ulaşana kadar e, video kayıtlarımı gösteriyorum. Gün bir. Bugün kulübümle atmıştım zaten o videoyu. Öyle bir Dynamike oynadım ki bu maçta cidden yani en iyi Dynamike oynadığım maç bu olabilirdi. E, hemen e, başlarsa artık. Gördüğünüz üzere burada bayağı bir yük topluyorum falan. Yukarıda e, Chester şey kestiydi. Ben de burada bir tane Edgar'ı kestim. Hemen dislike bastım. Çıldırın oğlum Edgar'lar. Hemen orada bir tane e, Chester görüyorum. Chester'a doğru da bir oynuyorum. Hiç kesmek yok aklımda ama e, şey gibi atladığı için kesiyorum ve dislike'ımızı da eksik etmiyoruz. Bu ikinci kill etti. E, hemen aşağıya doğru gidiyorum. Burada pusuyorum birazcık. Bekliyorum işte falan fistan yapıyorum. Hemen bir bakıyoruz aşağıda Buster var ama Buster'la benim hiçbir alakam yok orada. Hiç fight falan atmıyorum Buster'la. İkimiz de karşılıklı pusuyoruz. Sonra aşağıda bir baktım fight'lar olacak birazdan, bir saniye. Ee, bu birazcık erken info verdim. Kusura bakmayın. Orada Buster'ın ateşini görüyorum. İleriye gitmiyorum bilerekten çünkü orada daha fazla kişinin olduğunu biliyorum. İnternet yapma. Sonra Colette beni almaya çalışıyor ama alamıyor maalesef ki. Ultiyi gösteriyorum, burada kaçıyor hemen geri. Sonra orada e, şey ultiyle Colette'i kesiyorum. Bu üç, dördüncü kill oldu maçtaki. E, hemen beşinci killimi de alıp maçı bitiriyorum. Dislike'ımı da eksik etmiyorum. E, sizden şu an tek istediğim şey e, imparatora ulaşmam için e, yorumlara et e, işte anladınız siz. Veyahut da hashtag İmparator Y T B'yi etiketlemeniz. E, lütfen bunu yapın. İmparatora ulaşalım ve bay bay.